Serdar'la en son ne konuştunuz? Orayı patlatmanı o mu söyledi?
Yeter. Yeter, yeter, yeter.
David Hartley. Ben de Ömer.
Halim.
Allah rahmet eylesin.
Diğeri de Ömer.
Düzeneyi tespit edebildin mi?
Patlayıcıyı telefona bağlamışlar. Uzaktan patlatacaklar.
Devletin raconu adalettir. Cinayet değil.
Sen öyle diyorsan öyledir. Yalnız sokakların raconunu da biz biliriz.
Devlet böyle gizli kapaklı iş yapmaz.
Bana bak lan. Bir daha seni burada görmeyeyim.
Yavaş.
Arabayı bıraktılar. Öğrenciler de alınca patlatacağız.
Ne diyorlarsa onu yap Zehra.